Arkadaşlar merhaba. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün de sizlerin görmüş olduğu gibi salma kafesimizi evimize getirdik arkadaşlar. Ee, ve şu tel kafesteki kuşlarımızın hepsini salma kafesine yerleştirdik. Ee, yaklaşık on yedi on sekiz tane kuş var arkadaşlar şu an salma kafesinin içinde. Ee, ve şu an, e, kuşlarımız dişili erkekli ve yavrulu bir şekilde kafeslerinde duruyor arkadaşlar. Ee, kafesimizi uzun zamandır bekliyorduk. Ee, sizler de biliyorsunuz. Ee, bugün daha yeni geldi elimize. Şu an e, bir günlük falan yeri burası olacak arkadaşlar. Ondan sonra şu görmüş olduğunuz gibi şu araya bu kafesi yerleştireceğiz. E, şu dörtlü tel kafesten bir tanesini iptal edeceğiz arkadaşlar. En üstte Sultan papağanımız tek başına duruyor. Onu başka bir kafese alacağız. E, bu kafesimizi o alta çekeceğiz ve kafesleri bunun üstüne yerleştireceğiz arkadaşlar. E, salmamız bayağı bir büyük ve çok güzel bir ortamı var. Sizlere söylemiştim güzel bir kafes aldım diye. Hatta bir tane videomda da göstermiştim, biliyorsunuz bunu akrabamdan aldım arkadaşlar. Ee, yaklaşık bir üç dört haftaları olmuştur herhalde, bekliyoruz. Ee, nasip bugüneydi. Kuşlarımızı aldık. Şu yan taraflar açıktı. Yan ta-, tarafları bende sert mukavva vardı arkadaşlar. Renkli mukavva pardon. Renkli mukavva vardı. Ee, onlarla kapattım. Şöyle gösterelim. Bu taraf mavi, bu taraf yeşil. Arkası kontraplak beyaz. Ee, kendi yemliği vardı. Yemliğini gene bunu kullandım arkadaşlar. İ-, İlerleyen zamanlarda bunu değiştirebilirim. <clears throat> Suluklar bu şekilde. Ee, şimdilik böyle, belki ileride tavuk sulukları oluyor biliyorsunuz. Onları alıp kafesin içine de koyabilirim ama, e, pek alacağımı sanmıyorum. Çünkü hani kuşlar içine pisleyebiliyor onların ve hani hastalık yayılması daha kolay. E, kafesimiz bu şekilde, içinde dalları falan var. Gayet güzel bir ortam var arkadaşlar. Dediğim gibi hani bu kafesleri ortadan kaldırmak için hem güzel bir görünüş ol-, olması için hem de kuşlarımızın daha rahat, e, etmesi için böyle bir kafes almak istiyordum ve sonunda aldık arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Çok, e, orijinal ve doğal bir ortam. Japoneslerimiz burada. Şöyle gösterelim. Şov kırıklarımız burada arkadaşlar. Yem yiyorlar. Diğer şov kırığımız da burada. Yeşil. Yani bu şekilde bir kafesimiz var. Bence çok güzel oldu arkadaşlar. Benim çok hoşuma gitti. E, şu yandaki malzemeler dediğim gibi şu an hani günü kurtarsın diye yaptık. Sağa sola pislik saçmasınlar diye. Oraya da beyaz bir renk almayı düşünüyorum. Gene kontraplak alacağım arkadaşlar. Tek renk beyaz olursa daha hoş gözükecek diye tahmin ediyorum. Tabii sizlerin de fikirleri benim için önemli. Bu arada şu iki kuş eş tutmuş. Bayağı bir birbirleriyle uğraşıyorlar. Evet, diğer kuşlarım da burada. Dişimiz bize bakıyor. Kafes benim çok hoşuma gitti. Sizlerin de hoşuna gideceğini tahmin ediyorum arkadaşlar. Bence yani çok güzel bir kafes. Hem kuşlar için iyi oldu hem de dediğim gibi görsellik için iyi oldu. Biliyorsunuz sizlere daha güzel videolar çekmek istiyorum. Ve bu da kafes de bizim için çok güzel oldu. Şöyle alttan da bir görüntü alalım. Pardon, şurası iyiymiş. Burada kırık şovumuz var, dişi.
Hani kafes bu şekilde arkadaşlar. Temizlik nasıl olacak hemen söyleyelim. Çok güzel bir temizlik sistemi var. Altta görüyorsunuz çekmece şeklinde. Bunu çekip içeride beyaz kağıt var arkadaşlar. Onu alıyorsunuz ve kuşlar asla e, yaptıkları pisliklerle temas etmiyorlar. Bu şekilde de arkadaşlar hastalık kapmıyorlar yani. O arada da yine aynı şekilde tel var. Şöyle geniş açıdan kafeslerimizi bir gösterelim. Nasıl oldular. <clears throat> Gördüğünüz gibi bu şekilde. E, o kafes dediğim gibi şu araya girecek. Hani çok kalabalık gözükmeyecek şey. Şu an çok kalabalık gözüküyor. Bu kafesler ortadan kaldırılacak arkadaşlar. Onlar katlanıyor. Onları kaldıracağız. İlerleyen zamanlarda kullanmak gerekirse kullanırız. Ya da kullanmamız gerekmiyorsa satarız. Ee, dediğim gibi güzel bir salmamız oldu yani. Bundan sonra bu kafeslerimizde videolarımızda olacak. Buraya bu arada sultan yavrularımızı da atacağım arkadaşlar. Muhabbetler bir şey yapmazsa eğer. Onlar da burada. Bu kafesi buradan alacağım. Kafeslerin hepsini kaydıracağım bu tarafa. O zaman da bu salmayı şu araya koyacağız. Bir sonraki videoda büyük ihtimalle olmuş olur. Bugünlük böyle olacaklar ama onu söyleyelim. Bugün böyle takılacaklar. Yarın düzelteceğiz inşallah. Şöyle salmalarımızı göstereyim. Japoneslerimiz var. Erkeklerimiz birbirleriyle kurlaşıyor. Yavrular burada daha güzel gelişir. Niye derseniz hani uçma alanı birazcık daha fazla arkadaşlar. Kanatları falan daha iyi gelişir. O yüzden dolayı burası da güzel oldu bunlar için. Şöyle göstereyim. E, dal sayısı biraz az olabilir. Bunları çoğaltabiliriz ilerleyen zamanlarda. Ama şimdilik böyle kalmasından yanayım. Kuşlar da çok sevdi gördüğünüz gibi. Cıvıl cıvıl olurlar. Ee, yazın da zaten eşten ayırdığım zaman kuşlarımızı artık e, bu salmamızı atarız arkadaşlar. Yazın biliyorsunuz kuşları eşten ayırıyoruz. Şöyle üstten de çekebilirsem güzel olur sizlere. Dediğim gibi ilerleyen günlerde arkadaşlar daha güzel bir görüntü alacak. Şu an çok yoğun gözüküyor. Hani bayağı bir kalabalık gözüküyor. Ama bu ilerleyen günlerde düzelecek dediğim gibi. Ee, diğer kuşlarımızdan bahsedecek olursak henüz şu yeni aldığımız takımlardan yavru yumurta gelmedi. Ee, ama bir iki gün içinde atacaklar yani, yakındır. Sarının poposunda bayağı bir şişlik var. Gri'de henüz öyle bir şişlik yok ama. Onlardan da bahsedelim biraz isterseniz. Ee, şu mikrofonu bir yakama takabilirsem. Heh.
Birazcık ses fazla gelmiş olabilir. Kusura bakmayın. Mikrofon düştü arkadaşlar. Yuvamızdaki yavrularımızı da gösterelim. Buradan yuvadan düşen yavrular da artık direkt salmaya atılacak. Yavrularımız bu şekilde. Gördüğünüz gibi. Bunlar da yaklaşık iki haftaya kadar yuvadan düşecekler arkadaşlar. Yuvadan düştükleri gibi onlar da salmanın yolunu alacaklar. Altta da yavrularımız var. Hemen onlara da bakalım isterseniz. Onlar da bu şekilde uyuyorlar. Ee, diğer yuvalarımızda henüz yavru yok. Ee, yumurtamız falan var. Onlar da şu an rahatsız etmek istemiyorum. Japonesim var. Gerçi o kalkmış, bakabiliriz. beş yumurtamız vardı. Belki altıncı gelmiş olabilir. üç, iki, beş. Hala beş var arkadaşlar. Bunlar beş yumurtayla devam edecek. Tosunla mor e, çiftleştiler. Onlar da yuvadalar şu an dişimiz. Bunlardan da yakın zamanda yumurta gelecek. Aynı zamanda sultanların da e, çiftleştiler arkadaşlar. Onlardan da yavru yumurta gelecek. Bu ara Allah'a şükürler olsun. E, durumlar iyi. Nazar değmesin diyelim. Maşallah diyelim arkadaşlar. Aşağıda kremio ile albinomuz var. Onlar da sürekli yuvadalar. Onların da yemliğin altı düşecek. Bunlar da sürekli yuvada arkadaşlar. Dediğim gibi bu salma da güzel bir renk kattı üretimhanemize. Hobi hanemize. Bayağı büyük gördüğünüz gibi. Şöyle karşısında durup biraz görüntü alalım isterseniz. Çok hafif bir kafes arkadaşlar. Ben çok ağır diye korkuyordum açıkçası ama gayet hafifmiş. Kapağı açıp belki bir, bir iki fotoğraf çekebilirsek bizim için de güzel olur. Şöyle. Kuşlar bence çok sevdiler burayı. Daha fazla açmayalım isterseniz, yoksa kaçacaklar bunlar. Bu arada yeşille beyaz bayağı bir iyi araları ama onları eşya atmam arkadaşlar. Çünkü o beyazı biliyorsunuz elden çıkartmayı düşünüyorum. Burada da hazır takımımız var. Bunlar da tüye girdikleri için dişimiz çok ağır tüyde. Tüye girdikleri için şimdilik bu şekilde e, salmada kalacaklar. İlerleyen günlerde bunları da eşya atabiliriz. Zaten yaz geliyor. Büyük ihtimalle bir ağız yavru anca alırız onlardan. Ondan sonra önümüzdeki sene almaya devam ederiz. Japoneslerimiz de burada arkadaşlar gördüğünüz gibi. Dediğim gibi gördüğünüz gibi hani salmayı bayağı bir sevdi kuşlarımız. Bunlar için de iyi oldu. Benim için de iyi oldu. Çok güzel bir kafesim oldu arkadaşlar. Bundan sonra bol bol e, salmayı da siz de göreceksiniz her videomuzda.
Evet, suluklarımızdan kuşlarımız sulukları buldu gördüğünüz gibi sularını içiyorlar. Diğeri hatta banyo yapıyor. Yem zaten ayak altında. Ee, pislik falan yapmazlarsa içine, o birazcık tehlikeli biliyorsunuz. Pislik yaparlarsa da zaten günlük arkadaşlar bu e, yem üfleme makinesinden geçecek. Hani günlük bunu yapmamız lazım. Kabuk çok birikir yoksa üstünde. Dediğim gibi günlük bu kontrol edilecek. O yüzden de bir sıkıntı çıkacağını sanmıyorum. Evet, burada üç tane kırık şovum var. Üçü de tüyde bu arada. Bizim dişimiz bayağı bir sert, sert bakıyor soldaki. Albinolarımız var. D F'lerimiz var. Güzel kuşlarımız var. Şuradaki Japonesimiz hasta değil arkadaşlar. Biraz önce yemlikteydi o. Bayağı bir yem yedi, sonra gitti. Buradakiler de dişilerimiz yerde, onlar da geziyorlar. Kafesi keşfediyorlar. Farklı büyük bir kafese girdiler. Bayağı bir heyecanlılar onlar da. Bir yarım saat, bir saate kadar alışırlar ama gayet güzel oldu onlar için de. Hani bayağı bir uçtular içeride. Kafesimiz bu şekilde arkadaşlar. Beğendiyseniz aşağıya ya da beğenmediyseniz aşağıda yorumlarda bizlere bildiriniz. Eksik bir yeri varsa. Bu arada şu an ledimiz üçlüye bağlı. Ee, ayrı bir tesisatı var bu ledin. Bu ledi yarın e, şuradaki ledimizle birlikte birleştireceğiz arkadaşlar. İdareten burada kullanıyoruz şu an. Yarın bütün değişiklikler tamamlanacak. Bu kafesimiz e, yeni yerini alacak. Ledimiz, led tesisatımız, tesisatımız tekrardan döşenecek. E, ondan sonra son halinin tekrardan bir videosunu çekeriz. E, şu an durumlar bu şekilde yani. Başka bir anlatacağım ya da söyleyeceğim başka bir şey kalmadı arkadaşlar. Kuşları da artık bir dahaki videoda detaylı bir şekilde bahsederiz. E, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ve videomuza like atarsanız çok mutlu oluruz. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.